Merhaba sevgili arkadaşlar, Doktrin T V kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sıfırdan Sonsuza Problemler kitabında bulunan işçi problemlerine ait soruları çözeceğiz. Dilerseniz ilk sorumuzla başlayalım. Kemal bir işi sekiz saatte, Leyla ise aynı işi on iki saatte yapabiliyor. İkisi birlikte iki saat çalışırsa işin kaçta kaçı biter diye sorulmuş. Bu tarz soruları şöyle yapabilirsiniz. Kemal işin tamamını sekiz saat yapıyorsa bir saatte bir bölü sekizini yapar. Leyla işin tamamını on iki saatte yapıyorsa bir saatte bir bölü on ikisini yapar. Bu bir saatte yapılan iş miktarıdır. Bize iki saati sormuş. O halde ne yapacağız arkadaşlar? iki ile çarpacağız. Burada bulduğumuz sayı aslında bizim aradığımız sayıdır. O halde arkadaşlar bakalım cevabımız kaç çıkacak? sekiz ile on iki kaçta birleşir? yirmi dörtte buna üç yazsak buna iki yazabiliriz. Dolayısıyla üç artı ikiden beş bölü paydamız ne geldi? yirmi dört çarpı iki. Sadeleştirirsek buradan on iki geldiğine göre bu durumda aradığımız yanıt beş bölü on iki olarak bulunmuş olur. Evet, bize neyi sormuş arkadaşlar? Kaçta kaçı biter diye sormuş. O halde aradığımız yanıt beş bölü on iki. Olur da ne kadarı kalır diye sorarsa payda on ikiye işin tamamını on iki bölü on iki der. Oradan beş bölü on ikiyi çıkartırsak yedi bölü on ikisi kalır. Ama bize kalanı değil biteni sormuş. Yani bu durumda aradığımız yanıt beş bölü on iki olacak. Ve geçtik ikinci sorumuza. Bu sorumuzda diyor ki Esra bir işi on iki günde, Fatma ise aynı işi altı günde yapabiliyormuş. Buna göre ikisi birlikte aynı işi kaç günde yapabilirler? Bu durumda Esra bir işin bir, yani şöyle on iki günde tamamını yaptığına göre bir günde bir bölü on ikisini yapar. Fatma işin tamamını altı günde yaptığına göre bir günde bir bölü altısını yapar. Çarpı x günde işin tamamını yapabiliyorlarsa arkadaşlar bir diyoruz. Payda eşitledik iki. Üst taraf iki artı birden üç. Paydamız on iki çarpı x eşittir bir. Hemen sadeleştirdik. dört x bölü dört eşittir. Sağ tarafta bir var. Karşıya atarsak aradığımız x yanıtı dört olarak bulunmuş olur. Demek ki ikisi birlikte bu işi dört günde yapabiliyorlar. Evet, geçtik bir diğer soruya. Burada ne söylemiş bize bakalım. Şöyle, Çetin bir işi on iki günde, Deniz ise yirmi dört günde yapabiliyormuş. İkisi birlikte altı gün çalıştıktan sonra Deniz işten ayrıldığına göre kalan işi Çetin kaç güne bitirir diye sormuş.
Bu durumda arkadaşlar Çetin işin tamamını on iki günde yapıyorsa bir günde bir bölü on ikisi artı Deniz yirmi dört günde yapabiliyorsa evet bir günde bir bölü yirmi dört. Bu ikisinin bir günde yaptığı iş miktarı. Peki ikisi birlikte altı gün çalışıyorsa bu sayıyı altı ile çarpacağız. Artı daha sonra Deniz işten ayrılmış. Ama ne yapmış? Çetin işe devam etmiş. Çetin bir günde bir bölü on iki yapıyordu. Çarpı kaç günde işin tamamını bitirir? Burada arkadaşlar kalan işi evet Çetin'in bitirme süresi x. Yani x'i bulduğumuzda cevabı bulacağız. Payda eşitleyelim. on iki ile yirmi dört yirmi dörtte birleşir. Buraya iki yazsak. iki kere bir iki artı birden üç. Paydamız yirmi dört. Çarpı burada altımız var. Artı burada da x bölü on iki eşittir bir var. Daha sonra paydamız arkadaşlar burada hemen yine yirmi dörtte birleştirebiliriz. Ya da sadeleştirirsek buraya dört diyebiliriz. Evet burası üç bölü dört böyle de yapılabilir. Artı burası x bölü on iki eşittir bir. Payda eşitleyelim. Bunun paydasını arkadaşlar on iki yapmak için buraya üç yazalım. Bunun paydası da bir. Bunu da on iki yapalım. üç kere üçten dokuz artı burada x var. Payda da on iki var. Eşittir on iki kere birden on iki bölü on iki. Paydalar aynıysa giderler. dokuzu karşıya atarsak x eşittir on iki eksi dokuzdan aradığımız yanıt buradan üç olarak bulunmuş olur. Evet, geliyoruz bir diğer sorumuza. Şimdi burada demiş ki bize on tane işçi var. Evet, bu tarz sorular işçi, gün, saat verildikleri zaman arkadaşlar bir tane formülümüz vardı. Neydi o? Şöyle yazalım. Birinci iş şöyle bölü ikinci iş eşittir birinci verilenler bölü ikinci verilenler. Yani bu formülü kullanarak rahatlıkla çözebiliriz. Okuyalım soruyu bir. on işçi günde on iki saat çalışarak bir işi sekiz günde bitiriyorlarmış. Bu gruba beş işçi daha e, katılmış ve işçiler dört saat daha az çalışırlarsa aynı iş kaç günde biter? Şimdi birinci işle ikinci iş birbirinin aynısı. İkisine de x demek istiyorum. Birinci verilenler on tane işçi vardı. Evet, günde on iki saat çalışıyorlardı. sekiz günde bitirmişlerdi. Ne oldu? beş işçi daha katıldı. Yani on kişi artık on beş kişiye çıktı. dört saat daha az çalışacaklar. Yani on iki saat değil de sekiz saat çalışırlarsa kaç günde biter T? Bu ikisi eşitse bu ikisi de birbirine eşit olacak. Önce sadeleştirelim. sekizler gitsin. O halde yüz yirmi eşittir on beş T gelecek. Evet, sekiz kere on beş yüz yirmi olduğu için sadeleştirirsek aradığımız T yanıtı buradan sekiz olarak bulunmuş olur. Geçtik bir diğer sorumuza. Diyor ki aynı güçteki şöyle bakalım on işçi günde altı saat çalışarak bir haftada yüz elli ağaç diktiğine göre. Şimdi birinci işimiz yüz elli ağaç dikmek. Peki birinci verilenlerimiz neler? Aynı işteki demiş on tane işçi, evet altı saat çalışarak demiş.
Ve bir haftada demiş arkadaşlar. Bir hafta dediği için yedi gün diyeceğiz. Bakalım bunlar birinci verilenler. İkinci verilenler ne? Aynı nitelikteki on dört işçi demiş. İşçi sayısı on dört. Günde iki saat çalışarak demiş. Evet, burayı da vermiş. beş günde demiş. Günde vermiş. Kaç ağaç dikerler demiş. Yani bize işi sormuş. Bu. Burada arkadaşlar beş kere iki on gitti. yediye böldüm bir, iki gitti. ikiye böldüm bir, üç gitti. İçler dışlar çarpımı yaptım. üç x eşittir. Burada yüz elli var. O halde aradığımız x yanıtı buradan elli olarak bulunmuş olur. Evet, geçiyoruz bir diğer sorumuza. O da arkadaşlar ne demiş? Şükrü'nün çalışma hızı Taner'in çalışma hızının dört katıdır. O halde Şükrü ve Taner yazıp e, Şükrü'ye arkadaşlar dört ve Taner'e V diyebiliriz. Çünkü Şükrü'nün çalışma hızı Taner'in dört katıymış. Buna göre demiş ikisinin beraber on iki günde bitirdiği işi Taner tek başına kaç güne bitirir? Şimdi arkadaşlar hızlarla yapılan iş miktarları aynıdır. O halde ikisi birlikte iş yapacaksa toplam beş V'lik iş yaparlar. on iki günde bitirdiklerine göre demek ki işin tamamı bu. Eşittir diyeceğiz. Taner kaç günde bitirebilir diyor. E, Taner'in işi bitirmesi arkadaşlar bir V. Bir günde bir V'lik iş yapıyor. Kaç günde bitirir? T. Bu işlemde T'yi bulduğumuzda soruyu bulmuş olacağız. O halde V'ler giderse beş çarpı on ikiden altmış eşittir T. Demek ki aradığımız T yanıtı buradan altmış olarak bulunmuş olur. Aşağıda eş paketleme makinelerinin üzerindeki ekranlar gösterilmiştir. Buna göre X kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar birinci işe bakalım. Birinci iş burada neymiş? elli tane ürün paketlenmesi. Evet, hemen yazalım. Şöyle elli. Evet, bölü ikinci işimiz neymiş? X paket. O halde birinci verilenler bakın burada hızımız bir V verilmiş. Çarpı süremiz yüz seksen dakika bölü. Evet, ikinci arkadaşlar hızımıza bakalım. iki V gösterilmiş çarpı buradaki arkadaşlar hızımızda iki V gösterilmiş. Sürede iki yüz yetmiş olarak gösterilmiş. Tamam, hemen bunları gördük. Daha sonra arkadaşlar burada sadeleştirme işlemlerimizi yapalım. Burada V'ler gitsin. doksana bölsek burası iki. doksana bölsek burası üç gelecek. Sonra buradaki iki ile buradaki iki gitti. O halde ne kaldı solda? Sadece elli bölü x. Sağda ne kaldı? Üst tarafta hiçbir şey kalmadı. bir. Alt tarafta ne kaldı? üç. O halde içler dışlar çarpımından x buradan yüz elli olarak bulunmuş olur. Evet, cevabı şöyle göstermiş olalım. Değerli arkadaşlar, bu videomuzu da burada tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.